Makarna.
Sen makarna mı yiyeceksin?
Evet.
Evet. Ay yerim ben seni.
Anne, baba makarna acidat. Baba makarna.
Öyle mi? Baba makarna haşlayacak. İyi, ne güzel.
Annem.
Efendim anne.
Kaç tane makarna? Adam aldı makarna. Ve de adam bile makarna geçiriyor. Adam makarna.
Tamam. Makarna yapmış. İyi yapsın bakalım. Afiyet şeker olsun anneciğim.
Adam bile
Hadi annem kapatsın.
bir
Ben bir şeyler daha yapayım. Birazdan geliyorum.
geliyorum. Buna otursun.
Tamam. Sen de biraz uyu oldu mu anneciğim?
Ne makarna?
Makarna.
Ya?
Akşama tamam mı?
Duy.
Duy öptüm. Oh. Hadi kapat.
Kapat telefonu. Kırmızıya bas. Kırmızıya.
Bu.
Hayır, kırmızı o değil.
Bu.
Kırmızı şu. Bu kırmızı.
Duy mama.
Dag.
Ver babaya. Ver babacığım telefonu. Tamam, bitti. Hayır, bitti. Hayır hayır hayır. Onu çizersin. Şeyini çizer, üstünü çizersin. Ne oldu? Çok uydurma şimdi canım. Uydurma şimdi öyle.
Anne. Baba.
Dikkat et, düşme oradan. Düşme oradan.